Merhaba arkadaşlar. Ee, videoların son video olanını çekelim. Arabayı Türkiye'ye getirdik Özbekistan plakasıyla. Ee, bizi gümrükte, Türkiye gümrüğünde sadece şunun için beklettiler. Arabayı getirecek kişinin, araba değil, altını çiziyorum. Araba yeni de alınmış olabilir, problem yok. Arabayı almış olan kişinin yurt dışında altı ay yaşamış olması gerekiyordu. Ondan dolayı sorun yaşadık. Arabayı Gürcistan Tiflis'te park ettik. Uçakla Özbekistan'a gittik. Arabayı eşimin annesine satış yaptık. Çünkü annesi yurt dışında yaşıyor. Annesiyle beraber geldik. Arabayı Türkiye'ye sorunsuz bir şekilde soktuk ve bize iki yıllık kalış süresi izni verdiler. Türkiye'de iki yıl arabayı sorunsuz bir şekilde arabayı getiren kişinin birinci derece akrabaları dahil kullanabilir. Herhangi bir sorun yok. Arabayla tam menzil bin iki yüz elli kilometre bile gördük. Yine sorun yaşamadık. Ay, araba bayağı performansı iyi. Evet, arabayı Türkiye'ye getirmek için arabayı getirecek olan kişinin son on iki ayda altı ay yurt dışında yaşamış olması gerekiyor. Bu şart çok önemli. Zaten araba sorunsuz Türkiye'ye giriyor.